Arkadaşlar merhaba, sizlere erken boşalma tedavisini anlatmak istiyorum ama çok detaylı anlatacağım bugün. Hem cerrahi tedavileri hem cerrahisiz tedavileri. Şimdi Avrupa ve Amerika'ya bakacak olursak ilk önce hastayı ilaçlarla ve spreylerle tedavi etmeye çalışırlar. Sprey sıktığınız zaman penis ucuna uyuşmalar olabilmekte ve hissiyat azaldığı için hasta geç boşalıyor. Antidepresanlar çok yaygın verilir arkadaşlar. SSRI dediğimiz ilaçlar. Bunların da bu antidepresan ilaçlarının yan etkisi boşalma süresini 2-3 kat arttırmaktadır. Ama buradaki sıkıntı hastaların %60-70'i bunu istemiyor. İlaca devam etmiyor çünkü yan etkileri olabiliyor. Sadece erken boşalma için üretilen ilaçlar var. Hem biraz pahalı hem yan etkilerinden dolayı maalesef hastalar bunları kullanmak istemiyor. En masum olarak gözüken psikologların da çok kullandığı cinsel terapi, yani cinsel terapistlerin yaptığı olan terapiler. Bunlarda da yaklaşık %70-80 oranında fayda görülüyor. Buradaki problem de hastalar bu tedavi için zaman ayıramıyor, bizlere gelemiyor ya da bunu istemiyor. Bu tarz tedaviler arkadaşlar daha çok sonradan gelişen erken boşalmalarda çok etkili olabiliyor. Peki erken boşalmanın cerrahi tedavisi nedir? Arkadaşlar erken boşalmanın cerrahi tedavisi, yani o tedavilerden fayda görmeyenlerde iki tane olayımız var. Çok yaygın yaptığımız penis başı dolgusu %75'e kadar işe yarıyor. Hyaluronik asit dediğimiz gayet güvenli, vücutla uyumlu olan jeli penis cilt altına koyuyoruz ve bariyer etkisi yaparak hissiyatı azaltıyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Ha prezervatif takmışsınız, ha hyaluronik asit yapmışsınız. İkisinde de hissiyat azalarak sizin boşalma süreniz uzayabiliyor. Her şeye rağmen fayda görmeyen bir hasta grubu var. Onlar da daha çok doğuştan gelen, yani lifelong dediğimiz tüm ömrü boyunca 3-5 saniye 10 saniye içinde boşalan hastalar. İşte açıkçası androloji bu alanda biraz patinaja giriyor. Avrupa ve Amerika bu hastalar için de aynı tedavileri öneriyor ama maalesef %80-90 hasta bu konuda müzdarip ve çözüm arıyor. Bu konuyu Çin ve Kore aslında 20-30 yıldır çözmüş. Bununla ilgili bir ameliyat yapılıyor. Peki Amerika, Avrupa neden bu ameliyata bakmıyor? Uzun dönem sonuçları yok diye. Ama zaten ameliyatlar yapmadıkları için uzun dönem sonuçlarını zaten göremiyorlar ve bu şekilde devam ediyor. Ama Kore'de, Çin'de bu ameliyatlar uzun yıllar yapıldığı için yeterince binlerce vaka tecrübesi oluşmuş durumda ve saygın dergilerde de bunlar yayınlanmaya başladı. Hangi ameliyat arkadaşlar? SDN ameliyatı, yani Selektif Dorsal Nörektomi. Ne demek selektif dorsal nörektomi ameliyatı? Şimdi ilk önce penisin nasıl çalıştığını düşünecek olursak boşalma olayında penis başından gelen sinirler vardır. Arkadaşlar sinirler de elektrik kablosu gibi düşünün, iletiyi sağlıyor. Ve buradaki fikir şu: madem prezervatif koyduğunuzda, madem sprey sıktığınızda boşalma süresi uzuyor ise o zaman oradaki sinirleri bizler hyaluronik asitle ya da cerrahi olarak o sinirleri alırsak kalıcı olarak iletiyi azaltacağız, hazzı azaltacağız ve hasta daha uzun sürede boşalabilecek. Nasıl yapılıyor?
Şimdi penisin yapılan ameliyatlarda görüldü ki penis başının hissiyatını ve derisinin hissiyatını sağlayan yaklaşık hastadan hastaya değişmekle beraber 18-24 arası sinirler var. Sinir dediğimiz şey saç teli kadar ince olan kablolar gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ve erken boşalan hastalarda yapılan çalışmalarda daha fazla sinir ağı var. Yani milimetreye daha fazla sinir düşüyor. Peki ne yapıyor bunlar? Şimdi penisin üst kısmı var ve yan kısımları var. Her alanda 3-4 tane sinir var. Bunların %80'ini alıyor. Kesmiyor arkadaşlar. Kesip segment şeklinde alıyor ve sinir yoğunluğu %80 oranda azaldığı için ileti de hissiyat da %80 oranda azalıyor. Zor bir ameliyat mı? Zor bir ameliyat değil. Ama kime zor değil? Mikro cerrahi tecrübesi olan androloğa zor değil. Mikro cerrahi tecrübesi olmayan kişilerde o sinirleri ayıklamak, bulmak biraz zor olabilir. Çünkü gerçekten nazik, narin ve hassas bir iş. Nasıl yapıyoruz? Açıkçası ben daha çok hastanede yapmayı tercih ediyorum. Mikroskop altında belli derecede büyütme, yani mikroskopik cerrahi varikosel yaptığımız gibi aynı mikroskopla oradaki penisin derisini indiriyoruz ve büyük görüntüler altında penisi besleyen sinirleri çıkartıyoruz. Ve orada hepsinin altından ince bir iple girilerek %80'ini alıyoruz ve cilt kapatılıp aynı gün hasta taburcu edilebiliyor. Hasta teknik olarak zor değil ama burada korkulan şey ki Çin ve Kore yayınlarında hiçbir zaman kalıcı bir etki olmadığı söyleniyor. Ama ne kadar öyle deseler de arkadaşlar %1, %2 oranında peniste kalıcı his kaybı olabilir. Bunu göze alarak bu işi yaptıralım mı yaptırmayalım mı? Açıkçası hasta şey diyebilir. Ya benim zaten cinsel hayatım yok. Zaten 2-3 saniyede boşalıyorum. Hiçbir şeyden anlamıyorum. Ben %2'lik riski göze alırım. Kalıcı hissiyat penisin sağında, solunda ya da üstünde. Onu göze alabilir ama biz yapılmış yayınlara göre konuşursak açıkçası kalıcı hiçbir yan etki yok. İlk 3 ay boyunca belli sayıda hastada peniste his kaybı olabiliyor ama bunların hepsi geçicidir. Bununla ilgili zaten vitaminler veriyoruz. Gerekirse şok tedavi yapıyoruz ve oradaki sinirlerin daha çok çalışmasını sağlayabiliyoruz. SDN ameliyatı güvenle yapılabilir arkadaşlar. Eğer ki diğer tedavilerden hiçbir fayda görmemiş iseniz bu ameliyat sizin için uygun olabilir. Bilgi almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yaklaşık 20-25 dakikalık bir ameliyat. Lokal anesteziyle de yapılabilir ama şahsen hassas bir iş olduğu için ben hastanede yapmayı tercih ederim. Hepinize geçmiş olsun.
Andropert Erkek Sağlığı Merkezi. Mutlu erkeklerin tek adresi.